Merhaba. Modayı, elektroniği, kozmetiği, sporu veya hayatınızı ilgilendiren tüm ürünleri yakından takip ediyorsunuz ve alışveriş yapmak benim için zevk olmalı diyorsunuz. İstediğim ürünü Amazon.com'da buldum dediğiniz anda bir dünya soru da aklınızda beliriverdi, değil mi? İşte bunları düşünmenize artık hiç mi hiç gerek yok. Çünkü artık amazonpaketim.com var. Amazonpaketim.com'la dünyanın en büyük web sitesini ödeme kolaylığı, güven ve hızla kapınıza getiriyoruz. 3 adımda Amazon.com'dan alışverişinizi tamamlıyorsunuz. Nasıl mı? Gelin göz atalım. Öncelikle Amazon.com'da beğendiğiniz ürünün linkini kopyalayıp Amazonpaketim.com'daki arama satırına yapıştırıyorsunuz. Sonra PayPal, havale ya da kredi kartınızda vade farkı ödemeden 6 taksit imkanıyla ödemenizi yapıyorsunuz. Artık verdiğiniz siparişin elinize gelmesini beklemekten başka bir şey kalmadı. Siparişiniz bize ulaşınca 2-3 gün içerisinde ekspres kargoyla adresinize teslim ediyoruz. Kolaymış, değil mi? Yurt dışından alışverişin güvenli adresi amazonpaketim.com'a hemen üye ol. İstediğin ürün hem daha ucuza hem de daha hızlı bir şekilde sana ulaşsın. www.amazonpaketim.com. Tıkla, Amazon'dan gelsin.